Merhaba korku severler. Bugün sizlere birkaç cin kabilesinden bahsedeceğim. Keyifli dinlemeler. Kulyas kabilesi Kulyas cinleri, cinler arasında, İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nın en kalabalık ve aynı zamanda en tehlikeli cin kavmiydiler. Namı diğer Kulyas cinleri, Merit ırkına mensup olup adeta cinler aleminin polis ve jandarmasıdırlar. İnsanlara aşık olan tek kabiledirler. Cuhenna kabilesi Cuhenna kabilesi, cinleri en kinci ve gaddar olan cin kabilesidir. Bu kabile insanları hiç sevmez, kötü insanlarla iletişim kurup o insanlara büyü için yardım ederler. Tüm insanlığın korktuğu ve cinlerin de kendi aralarında dışladıkları bir kabiledir. Diğer cinler gibi sabırlı değillerdir. Anlaşma yaptığınızda onun dediğini yapmazsanız, ailenize musallat olur. Cuhenna cinleri, tarihin en korkunç cin kabilesidir. İslam dininde yer alır ama şeytana hizmet etmekte birinci sıradadırlar. Çok sinirlidirler, büyücülere yardım etmekte çok iyilerdir. Hiç insana hiç benzemezler. Bir büyü yaptığınızda sadık kalmazsanız siz ve ailenizi ölene kadar bırakmazlar. Allah'ın varlığını kabul etmezler ve Babil tanrılarına taparlar. İnsanları canlı canlı yiyen tek cin kabilesidir. Yaşadıkları yer aralarında Mezopotamya toprakları da dahildir. Hiçbir şekilde bu kabileden kurtuluşunuz yoktur, kesin sonuç ölümdür. Nusaybin kabilesi Resulullah'tan Kur'an'ı dinleyerek Müslüman olan ilk gruptur. Merit ırkına mensup olmasalar da aşırı güçlüdürler. Zuzula kabilesi Merit ırkına mensup olan şeytanın fikirlerini benimsemiş fakat ona tabi olmamış bir kabiledir. Genellikle insanlara karşı en insafsız olmalarıyla bilinirler. Çoğu yerde bu kabilenin adı geçmez bile, hatta bazı yerlerde simge ve işaretlerle gösterilir. Bu sebeple 66 rakamı, bazı kültürlerde lanetlenmiştir. 666 rakamı şeytanı simgelerken 66'da bu kabileyi simgeler. Şeytandan sonra en tehlikeli varlık olarak gösterilmektedir. Definelerin yerlerini bulurlar, ülkemizin birçok yerinde çok eskilerden beri saklanan altınların bu kabile tarafından gömüldüğü ve bunların çıkarabileceği de söyleniyor.
Cinler alemi ile çok sıkı olmasından dolayı bu kabile felaketlere, kötülüklere doğru yol almıştır. Bu kabileler o kadar iğrenç ve tehlikeliydi ki kendi içlerinden bile kurbanlar verirlerdi. Bu kabile etrafında cinlerin gezindiği bilindiğinden dolayı bu kabile ile irtibata geçmek oldukça riskli ve zordu. Bu kabilede 666 sayısı şeytanı temsil ederken 66 sayısı ise onları temsil eden sayılardır. Bu kabile lanetlenmiştir ve sahip olduğu gizemi hala çözülememiştir. Zuzula cin kabilesi hakkında birçok söylenti dolaşmaktadır. Bu söylentiler şu şekildedir. Akdeniz bölgesinde ikamet eden bir kadın eltisine büyü yaptırmak için büyücüye başvurmuştur. Ancak yaptırılan büyü tutmayınca kadın bir hışımla Zuzula kabilesine gitmiştir ve birini kurban etmiştir. Bu olayın sonunda kadının kendisi, eşi, eltisi ve büyücü vefat etmiştir. Bu kabilede korkunç ölüm olayları meydana gelmiştir ve cinlerin neden olduğu ölümler yaşanmıştır. Bu kabiledeki cinler denetim altında tutulamamaktadır. Bu nedenle de birçok felakete yol neden olmaktadırlar. Söylentiler arasında onları gören insanların var olduğu da söz konusudur. Ayrıca bu kabile üyelerinin geçmiş zamanlarda kötü ruhlu cinlerle irtibata geçtikleri de bilinmektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kanala destek için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.